Evet, konumuz seramik. Seramiği sıfırdan, hiç bilmeyene göre anlatmaya başlıyorum. Çünkü pandemiden sonra özellikle bu işe fazla gönül veren var. Bazen gönlen, bazen nakden bu konuda birçok ilgisi olan insan var. O yüzden bilinecekse en iyi şekilde, en doğru şekilde sıfırdan bilinmesinin taraftarıyım. Öncelikle seramiğin neden oluştuğuna bakıyoruz. Seramik, kil, kuvars ve feldspattan oluşur. Bunlar ham maddeler. Bu ham maddeler bir seramik çamurunun içerisine olmazsa olmazdır. Bazı seramik çamurlarını görmüşsünüzdür. Renkleri değişiktir, pişme dereceleri değişiktir. Bunlar için de farklı malzemeler, farklı ham maddeler konuluyor içerisine. Fakat hepsinin ana temel bileşenleri bunlar. Şimdi piyasadaki havayla kuruyan seramik çamurlarıyla ilgili biraz konuşmam lazım. Çünkü bunu hem her platformda hem tezgaha gelen ya da benimle yüz yüze görüştüğünde "Aa, ben de seramik yapıyorum" diyen, hatta yanlarında kızları varken "Hatırlıyor musun sen bunlardan yapmıştın" diyen insanlara tekrar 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 hatırlatıyorum. Söylemek zorunda kalıyorum. Burada bir nokta koyayım bunu artık. Havayla kuruyan seramik dedikleri şeylerin seramikle alakası yok. İçlerinde bir kere zaten seramiğin piştiği derecelerde piştikleri zaman, yani o 1040 derecelere, hatta 900'e kadar bile dayanacağını sanmıyorum içlerindeki ham maddelerin. Çünkü bazılarında kağıt katkılı da olabiliyorlar, bazılarında plastik katkılı olabiliyorlar. O sıcaklıklara piştiklerinde zaten elinizde yaptığınız formdan herhangi bir şey kalmayacağının teyidini verebilirim. Çünkü bu ham maddeler özellikle kayaçlardan elde edildikleri için kayaçları şöyle düşünebilirsiniz. Dünya var olduğundan beri varlar ve milyon yıllar boyunca her hava koşuluna, Big Bang'den beri her türlü sıcaklığa ayak uydurmuş ham maddelerin zaten bu yüksek sıcaklıklarda yok olacaklarını bekleyemeyiz, değil mi? O yüzden bu havayla kuruyan killer ya da seramikler denilen şeylerin gerçek seramikle, seramik terminolojisine bile zıt olan bir şeyle alakaları olmadıklarını söyleyebiliriz. Çünkü seramik terminolojik olarak da yüksek sıcaklıkta pişirilmiş killi toprak demek. Böylece pişmemiş, yüksek sıcaklıkta pişmemiş herhangi bir plastik şeyin seramik olmadığında bir anlaşmamız gerekiyor. Bu konuda artık mutabıksak seramiğe devam edebiliriz. Seramikler içerisindeki kilden dolayı o elastikiyeti alıyorlar. Elastik maddeler olduklarından ötürü istediğiniz şekli verebilirsiniz. Fakat seramik çamurlarında çeşitlilik olduğu için içerilerindeki birçok maddede bu elastikiyeti, kurumalarındaki çatlamaları, fırındaki pişme sıcaklıklarını, her şeyi etkiliyor. Bu etkilenmeler karşısında sizin yapabileceğiniz, size tecrübeyle beraber gelişecek bir şey tabii. Yapmak istediğiniz üründe en uygun çamurun hangisi olduğunu bulmanız gerekiyor. Buraya kadar okeysek devam ediyoruz. Neyden oluşuyor dedik seramik? Kil, kuvars ve felspattan oluşuyor. Kilin görevini söyledik. Plastik bu şekillendirmemizi sağlıyor. Fakat sadece şekillendirme yeter mi? Hayır, yetmez.
Çünkü seramikler çok yüksek derecelerde. Ev fırını olmaz bu arada. Az önceki mevzuda söylediğim havayla kuruyan killerin bir de polimer kil gibi kimyasal şekillerde ev fırında fırınlananları var. Onları da yüksek derece sanıyorsunuz ama değil. Bir seramiğin piştiği dereceye kendinizi koysanız küllerinizden başka hiçbir şey kalmaz. O kadar yüksek derecelerden bahsediyorum. Yani ev fırından olmaz. 900 dereceler ve üzerlerinde pişme başlar. Bunları daha sonra konuşacağız. Bütün pişme şekillerini şu an ne dedik? Sıfırdan başlıyoruz. Felspatın görevine gelelim. Ürünün sertliğini, dayanıklılığını ve kimyasal korozyona karşı direncini arttırıyor. Bu ne demek? Şimdi ürünü yaptık. Elastik. Şöyle hayal edin. Elastik bir şey yaptınız. Onu bir formu vermeniz için işe yarar şekilde bir şekle getirdiniz. Şöyle bir şey yaptınız şu boyla. Hop düşüverdi. Neden? Çünkü sertliğini elde edeceğiniz bir şey yok içerisinde. Bunu elde etmek için içerisine felspat koyuyoruz. Yani üreticiler, çamur üreticileri Türkiye'de koyabiliyorlar. Hatta Türkiye'de felspatın en çok elde edildiği şehirler Kütahya, Milas ve Aydın. Korozyona karşı direncini arttırır dedik. Korozyon ne demek? Metal veya metal olmayan alaşımları oksitlenme veya kimyasal etkilerle aşınma durumu. Aslında korozyon tam olarak aşınma. Mesela gümüş bir tabağınız var ve ona limon koyuyorsunuz ya da limon damlıyor, mavileşiyor, değişiyor rengi. Ama sırlı seramik yüzeylerde, sırsız da hatta limon hiçbir etki etmiyor. Limon ne? Asit. Asit gümüşte korozyona sebep olurken seramikte korozyona sebep olmuyor. Şarap taşınan küfeleri düşünün. Uzun süreler o şaraplar onların içinde ama hiçbir şekilde ne şarapta ne seramik kaplarda bir kimyasal bozulma olmuyor. Bunun gibi bir sürü örnek verebiliriz. Seramiğin kullanıldığı çok alan var. Diş hekimliği, uçak, telefonlarınızın içinde bile var. Elektrik sistemlerinin içinde, her yerde var. Bunları detaylı detaylı konuşacağız. Tüm bu konuşmaları da dinleyebilmek ve daha sonrasında siz de dahil olmak için kanalı takip etmeyi unutmayın. Ve sırada kuvars var. Spiritüel şeylerle ilgilenen insanların kuvars taşına aşinalığı söz konusu. Bunu bilmeyen, duymayan yoktur diye düşünüyorum. O kuvarstan bahsediyoruz. Silisyum bileşiklerinden. Bunlar stabilizatör olarak görev yapıyorlar seramik çamurunun içerisinde. Bu ne demek? Normalde bir arada olamayacak ham maddelerin bir arada olmasını sağlıyor. Lise bilgilerimize gidelim. Homojen ve heterojen. Aslında seramik çamuru heterojen. Bunu nereden anlayabilirsiniz? Kurumuş bir parça çamuru alıp suyun içerisine bıraktığınızda o çözelti tamamen aşağıya çözer ve elinize böyle alıp şu şekilde elinizde çamuru ayrıştırdığınızda dökülenler, en küçük tanecikler kildir. Hepsini görebilirsiniz. Parça parça elinizde o hissi alabilirsiniz. Bunlar heterojen karışım. Ama bunları bir arada kuvars tutuyor. Böylelikle seramiğin 3 en önemli ham maddesini, olmazsa olmazlarını Öğrenmiş olduk. Şimdi seramikle ilgili söylenecek birkaç şey daha var. Bana bu sorular çok geliyor. Gerek videolarda, sosyal medyada, gerek okuldayken ya da okulun dışında konuştuğum insanlardan da hala geliyordu. Farklı bölümlerde okuyan öğrencilerden bile geliyordu bu sorular. Seramiği nasıl öğrenebilirim? Düzenlenen workshoplar, atölyelerle beraber sadece şekillendirmede temel şeyleri öğrenebilirsiniz. Çünkü seramik derya denizi. O yüzden bir kere o denize daldığınız zaman asla bıkmıyorsunuz. Çünkü bütün süreç sürprizlerle dolu. Son ürünü son fırından çıkıp da önünüze sağlam bir şekilde almadığınız sürece hep her an her şey hazırlıklı olmalısınız. Birazcık tecrübesi olanlar da bilir. Şekillendirmeyi bence herkes yapabilir. Çünkü bu motor becerileri gelişmiş herkes için, ki bu da zaten 0-3 yaşta başlıyor. Herkes için şekillendirmenin yapılabileceği bir meslek ya da birçoğumuz için hobi. Fakat seramiği nereden öğreneceklerini, nasıl öğreneceklerini soranlar var. Seramiğin ben her zaman okulla öğrenilmesi taraftarıyım. Ben de o şekilde öğrendim. Bir yeteneğiniz olduğunu biliyorsanız, hissediyorsanız bir hedefiniz olması lazım. Ya da aradığınız şey oysa. Yani kendim de camla tanıştığım için seramikle tanıştım. Ben önce camla tanıştım. Ve o cam beni seramiğe götürdü. Şu anda ana malzeme olarak seramiği kullanıyorum ve çok seviyorum. Seramik için iki okul okudum. Biri Ege Üniversitesi Seramik Cam Çinicilik Bölümü. Diğeri de Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Seramik ve Cam Bölümü. İkisini de çok severek okudum. İkisinden de derecelerle mezun oldum. Çünkü ben gerçekten bir şey istendiğinde o şeyin hakkıyla yapılmasına inanıyorum. Gerçekten istiyorsanız sevip sevmediğinizi, isteyip istemediğinizi anlamanız için de umarım bu seri, şu video serisi size faydalı olur. O yüzden sorularınız varsa bekliyorum. Bir sonraki derste biraz daha kimya konuşup ondan sonra şekillendirmeyle kimyayı beraber ilerleyeceğiz. Zili bildirimi açmayı unutmayın. Renklerle ve sevgiyle kalın.